Her birimizin nefsi yapmış olduğumuz günahlar sebebiyle ateşte rehin vaziyettedir. Yani nasıl ki gidip birinden borç aldığınız zaman, sizden bir ipotek istediğinde, sizden bir rehine istediğinde, bir malınızı ona verdiğinizde borcunuzu ödeyinceye kadar o malda tasarruf edemiyorsunuz. O mal artık ipoteklidir. Size borç veren üçüncü tarafın veya ikinci tarafın kontrolü altındadır. Bizim nefislerimiz de işlemiş olduğumuz günahlar nedeniyle ipotek altındadır. Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor Müddessir suresinde: "Kullu nefsin bima kesebet rahine." Her nefis kazandıklarından ötürü ipotek altındadır. Her nefis kazandıklarından ötürü kendi nefsini rehin durumda bırakmıştır. İşlemiş olduğumuz her bir günah bizim ayağımıza taktığımız bir cehennem prangasıdır. İşlemiş olduğumuz her bir günah bizim boynumuza takmış olduğumuz cehennem bukasıdır. İşte biz malımızı infak ettikçe Allah Celle Celaluhu malıyla nefsini düşmandan kurtaran o esir adam gibi bizim canımızı, bizim nefsimizi cehennem ateşinden azat ediyor.